Kıymetli izleyenler, bugün maalesef çok üzücü bir haberle güne başladık. Dün sabaha karşı Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yedi nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem Mersin, Antep, Sivas, Hatay, Şanlıurfa, Mersin, Samsun, Trabzon başta olmak üzere birçok kentte hissedildi. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar dileriz. Umarız göçük altında kalan vatandaşlarımız da sağ salim kurtulabilirler. Şimdi ise İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan haberlerini sizlere sunacağız. İlkadım Belediyesi kar yağışının etkili olduğu mahallelerde vatandaşların mağduriyet yaşamaması için sahada tam kadro görev yapıyorlar. İlkadım Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısı Necattin Demirtaş Başkanlığında İlkadım Ana Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. İlkadım Belediyesi Spor Kulübü sporcuları Şanlıurfa ilinde Minikler, Yıldızlar, Gençler, Büyükler kategorisi Türkiye Açık Kickboks Şampiyonası'nda üç birincilik, altı ikincilik, dört üçüncülük elde etti. İlkadım Belediyesi ve Türk Yerel Hizmet Sendikası arasında bir yıllık sosyal denge sözleşmesi imzalandı. Başkan Necattin Demirtaş memurların yüzünü güldürecek sosyal denge sözleşmesini yüzde yüz olarak imzaladı. İlkadım zabıta ekipleri pazarlarda gerçekleştirdikleri denetimlerde tezgahları tek tek gezerek fiyat etiket kontrolü, rakamların okunabilir olması ve terazi muayenesi gibi hususları kontrol etti. İlkadım Belediyesi müdürlükler arasında düzenlenen birimler arası voleybol turnuvası tüm hızıyla devam ediyor. Başkan Necattin Demirtaş, kurumumuzda çeşitli spor etkinliklerini geleneksel hale getireceğiz dedi. Kıymetli izleyenler, haftanın haberleriyle sizlerleydik. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.